Gün henüz doğmamıştı ama Anadolu'nun bağrında bir milletin güneşi yükseliyordu. Zafertepe'de bir sessizlik vardı. Mustafa Kemal Paşa elini dürbününe götürdü. Gördüğü sadece düşman mevzileri değil, bir milletin onuruydu. Ve o sessizliği yırtan bir ses yükseldi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! O an sadece asker değil, o emirle birlikte Anadolu ayağa kalktı. Süngüler parladı, toplar ateş püskürdü. Yunan ordusu kaçıyordu artık. İşgalin kibri Türk'ün bileğiyle ezildi. Toprağa düşen her Mehmetçik bağımsızlığın temeline bir taş oldu. otuz Ağustos yalnızca bir zafer değildir. Bugün esareti reddedenlerin günüdür. Millet olmanın, yeniden dirilişin günüdür. Bağımsızlık inancının kanla mühürlendiği gündür. Ve bu vatan toprağı ebediyen Türk'ündür diye haykıran kahramanların günüdür. O günden bugüne gücünü mazisinden, inancını milletinden alan Türk Silahlı Kuvvetleri, milletin sarsılmaz güvencesi, vatanın yılmaz koruyucusudur. Yerli ve milli modern harp teknolojileriyle her geçen gün daha da güçlenen kahraman Türk ordusu, dünyanın en gelişmiş orduları arasındaki yerini korumaktadır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere, vatan, bayrak ve hürriyet uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun.